Herkese selam dostlar. Ben Can. Bugün sizlerle birlikte SatisFactory UPDATE 8 güncellemesi aldı. Şu an ekranda gördüğünüz gibi. Ben de önüme bir liste yaptım. Size bu yeni gelen özellikleri anlatacağım, tanıtacağım. Böyle bir video olacak, kısa bir video. Böyle sohbet muhabbet tadında.
Finally, Update 8 is now available on the Early Access branch.
Evet dostlar, isterseniz videomuza başlayalım. İlerleyelim.
The year, we decided
Gördüğünüz gibi Unreal Engine. Evet dostlar, SatisFactory dün itibariyle Unreal Engine 5 oyun motoruna geçti. Bu çok güzel bir şey. Bununla birlikte zaten bize bir sürü yenilikler getirdi. Devam edelim.
to update the engine version detail objects, which we're using for cliffs and rocks.
Evet dostlar, gördüğünüz gibi Unreal Engine 5'e geçtiği için kayalar, ağaçlar, doğalar, çimler bayağı bir şey kazandı.
We're also sort of unofficially supporting Lumen, which is the new global illumination and reflection system. I say unofficial support as we haven't tuned the lighting for the game with Lumen in mind, and we're unsure if we ever will be able to do so.
Daha güzel bir görüntü kazandı. Ve dostlar, ikinci olarak Lumen diye bir ayar geldi. Aydınlatma ayarı bu.
Lumen is a cool feature for you to enable and try out if you so choose, but beware that it might be quite taxing on your system and there might be some issues here and there.
Kapalı olarak geliyor oyun yüklediğinde. Gördüğünüz gibi açınca farkı görüyorsunuz şu an ekranda. Çok güzel bir aydınlatma. Ben bu ayarı denedim. Ancak bu ayarı yüksek ayarlarda kullanırsan FPS'in içinden geçiyor.
We're also taking advantage of a couple of other features that are new in Unreal Engine 5, such as the new input system, the new world partitioning system that should improve level streaming, and the new physics engine called Chaos.
Açık açık yani. Kasmayan bilgisayar bile kastırır. Öyle bir ayar. Ama bu gün geçtikçe, güncellemeler almaya devam ettikçe oyun şey yapacak, kendini toparlayacak bir şey diye tahmin ediyorum.
We've had to completely rework when it comes to vehicle automation, but the manual driving of vehicles has been redone, and we've made improvements in feel and usage
Araçların dinamikleri değişmiş dostlar. Artık daha iyi dönüşler vesaireler yapabiliyorsunuz araçla. Hani daha gerçekçi olmuş bir yandan, öyle diyeyim size. Ondan sonra dostlar,
buildables in the game, the priority
gördüğünüz gibi oyuna güç şarteli vardı zaten. Güç şarteline şey eklenmiş. Şimdi şartele 3-4 tane fabrikanız var ayrı ayrı. Fabrikaları bağlıyorsunuz ana şartel üzerinden. Fabrikalarınızı seçiyorsunuz. Mesela diyorsun ki ben fabrika 3'ü elektriğini kesmek istiyorum. Hop tıklıyorsun oraya. Sadece fabrika 3'ün elektriğini kesiyorsun. Diğerlerinin elektriği kalıyor. Eskiden şarteli kapatınca bütün fabrikaların elektriği gidiyordu.
power switch.
Bunu eklemişler.
So control over your power supplies.
Ondan sonra devam edelim. Bak gördüğünüz gibi grup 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 ayırıyorsunuz. Tek tıklamayla şey yapıyor. Evet dostlar, bu da güzel bir güncelleme grafik olarak. Elektrik direkleri gelmiş. Bu elektrik direklerinin iki adedi var.
To deliver the power lines to your factory, we've added power towers.
Biri arkadaşın çıktığı gibi direkt şey merdivenli. Diğeri merdivensiz model. Gördüğünüz gibi bu çok hoşuma gitti gerçekten. İki fabrika arası böyle uzak mesafeyse bunlardan dizersin, böyle çok güzel bir görüntü olur. Hani bu da bir hoş.
So power towers allow you to
Sonra devam edelim.
holograms when building.
Dostlar, bu da güzel bir güncelleme.
You can nudge around the hologram you want to place the buildable.
Bizde açık değil tabii, şu an görmediniz siz.
Another neat little improvement to the build mechanics is that now you have a starting pole when placing conveyor belts and pipes, so you can get to building faster.
Blueprint var. Blueprint üzerinden, yazıcı üzerinden makinelerinizi diziyorsunuz. Üstlü altlı böyle güzelce planlıyorsunuz. Sonra çıktı alıp onu gidip kendi fabrikanıza direkt oturtabiliyorsunuz.
When placing conveyor belts previously, there were also a couple of situations where the initial starting position was invalid in regards to the pole heights.
Malzemelerini verip. Ve gösterdiği gibi
We've now Move the validity check of the final placement to the poles instead.
Paletlerin koyuş açıları değişti. Misal paleti koyup etrafında falan çevirebiliyorsunuz vesaireler yapabiliyorsunuz. Bu tarz şeyler geldi. Gördüğünüz gibi şu an videoda izliyorsunuz zaten. Bu şekilde hazırlayıp direkt normalde fabrikaları koyabiliyorsunuz.
Huh. So in update 7, we introduced blueprints.
Biz açık olmadığı için şu an elle yapıyoruz biz bunu.
We're quite happy with the overall added a blueprint dismantle mode that you can toggle
Tamam, bunu da geçelim. Bir de şunu belirteyim. Eskiden bunları böyle koyduktan sonra tek tek silebiliyordunuz. Ve hepsini bir toplu silme özelliği gelmiş. Hani bu da güzel olmuş. Bunu böyle uğraşıyorduk, yapıyorduk. Bu sefer ondan sonra hoşumuza gitmiyordu misal. Silmek istiyorduk. Tek tek parçaları teker teker siliyorduk.
on or off. When you have this mode enabled and you are clear, listed in the
Ve dostlar şunu da belirteyim. Eskiden toplu silmede mouse'unuzu götürdünüz mü seçiyordu yani. Ne varsa seçiyordu. Paletler, şeyler, ayrıcılar vesaire hepsini seçiyordu. Şimdi ayarlardan ayarlayıp mesela sen ayrıcıyı silmek istiyorsun değil mi? Ayrıcının üstünden basılı tutuyorsun. Çektikçe ortadaki paletleri de değil sadece ayrıcıları seçiyor. Bu da eklenmiş.
filter for dismantling, making it much shit.
Ve dostlar gördüğünüz gibi tahmin etmiştirsiniz zaten.
Oh God!
Evet. Oyuna paraşüt eklendi dostlar. Bunu bir kere yapıyorsunuz.
Luckily, I'm wearing my parachute, and these sockets have been significantly improved in this update.
Üstünüze takıyorsunuz. Bir daha paraşüt yapmıyorsunuz. Tek seferde sınırsızca kullanabiliyorsunuz paraşütü.
Parachutes now count as an equipment instead of a consumable, so alright.
Bu da güzel bir şey. Şurayı da göstereyim.
That's not the only equipment change we have made.
Oyunda zipline'lar, çelik halatlar var. Bunlara tutunup kayabiliyorsun.
Zip lines have improved as well.
Bunların kayış hızı çoğalmış.
We increased the acceleration of zip lines in sprint mode, and the zipline now automatically connects to the next power line while ziplining on power towers and ceiling connections, and can be controlled when the power cable splits.
Bazı hatalar giderilmiş. Ondan bahsediyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde kayabiliyorsunuz oyunda. Bunun hızı falan hızlanmış. Bazı ayarlar falan değişmiş dediğim gibi. Ve gördüğünüz gibi jetpack.
Fuel is the most basic fuel type that can be used before packaged fuel has been automated.
Jetpack'de bu güzel olmuş gerçekten. Eskiden jetpack'i tek çeşit yakıtla kullanabiliyordunuz.
It runs out fairly quickly, but works just as well.
Ama artık birden fazla yakıtla kullanabiliyorsunuz jetpack'i.
Packaged fuel is the regular fuel type we've used before, and it works just the same, but it's been given a tiny buff in momentum.
Bu çok güzel olmuş gerçekten. İleride jetpack'i açtık mı çok işimize yarayacak.
Use liquid package.
İlerleyelim dostlar.
It works mostly the same as regular packaged fuel.
Artık jetpack daha yükseklere kadar da uçabiliyor.
However, it burns much slower, making it possible to in the Titan Forest affect your existing factories too much.
Limiti kaldırmışlar. Ondan da bahsediyor burada. Ormanlar, Kızıl Orman, bu orman, bizim oynadığımız harita vesaire.
We also improved the vistas around the world to make it look more like you're on like one part of the planet instead of just being on an island in the middle of nowhere.
Çok fazla bir değişiklik var. Zaten video atınca göreceksiniz ağaçlar vesaireler, hani baya bir değişim yaşamış oyun. Unreal Engine 5'e geçti çünkü. Daha gelişmiş bir oyun motoru.
Some more work into finishing some of the caves around the map.
Zaten uzun zamandır planlıyorlardı geçirmeyi. Düne nasipmiş, dün geldi.
In terms of lighting, we've done full passes on all the starting areas as well as the Titan Forest, Red Jungle.
Gördüğünüz gibi mağaralar, detaylar, ambiyanslar eklenmiş. Kaya yapıları değişmiş. Onlardan bahsediyor ve dostlar görüyorsunuz şu an sağ üstte. Videonun sonunda göreceğiniz.
Another really cool new feature we've added in this update is the ability to finally be able to blow up gas pillars in the game.
Evet dostlar, bunları görmüştünüz. Bizim haritada var şu an oynadığımız yerde. Bunlar eskiden hiçbir şey yapamıyordunuz. Ama artık gördüğünüz gibi bak üstünde patlayıcılar var.
Check this shit out.
Patlayıcı üretip bunları patlatabiliyorsunuz. Burada adamın kumandası çalışmıyor ama birazdan <laughs> çalışacak.
Evet dostlar, böyle yok edip ortadan kaldırıyorsunuz. Bu da çok güzel olmuş. Eskiden bunları hiçbir faaliyet bir şey yapamıyordunuz.
We've also polished and updated placement of creatures, but wait!
Ve Kızıl Orman'dan bahsediyor işte, ben anlattığım şeyler zaten. Gördüğünüz gibi dostlar, oyuna 2 adet yeni yaratık eklendi.
I forgot we added these two new variants to the hogs.
Şimdi daha net göreceksiniz yaratıkları.
The stuff at you.
Biraz ileri alayım sizin için.
Well, guess that's it for me, huh? There's no way I'm getting out of this one. Oh wait, no, I can just do this thing.
Ve dostlar hemen bu ayarı da söyleyeyim. Oyunda zaten bu vardı eski sürümde de, bu daha güncellenmiş versiyonu. <clears throat> Hani biz açınca yaratıklar bize saldırmıyordu. Kapatınca pasif oluyor. Sen saldırsan da sana saldırmıyordu. Bir de varsayılan ayarı, seni gördükleri yerde kovalıyorlardı. 3 ayarı vardı. Hani onu gösteriyor. Yine 3 ayar var. Ve ana menü olsun, giriş, oyun ana giriş ekranı baya bir değişiklikler oldu. Ayarlar kısmı karman çurman. Her şey birbirine girmiş. Ama insan alışıyor yavaş yavaş. Çoğu ayarı değiştirdim. Ve dostlar şu da var. Şunu belirtmeyi unuttum. DLSS, SXS, FSR ve TCR özelliği gelmiş. Hani bu beklediğim bir şeydi zaten. Benim ekran kartım Nvidia. Ben DLSS'i açıp denedim. Kalite modunda hani gerçekten de performanslı çalışıyor. Bu çok iyi oldu. Evet dostlar, gördüğünüz gibi yeni gelen yaratıklar da bunlar.
Sweet. You may have noticed that the menu has been updated.
Modu değiştirince pasif kalıyor. Sen saldırınca sana saldırıyor veya diğer ayarı seçip sen saldırsan da sana saldırmıyor gibi de 3 ayarı mevcut.
The creature hostility and arachnophobia mode have moved because there's a whole new subset of settings in the game under a category called Advanced Game Settings. Features from the game, just to name a few of these, sort of what makes Satisfactory what it is.
Başka hatırladığım kadarıyla bir şey var mı?
If you want to learn more about some of the features,
Ya aslında daha çok şey var da o bizim fark edeceğimiz bir şey değil. Hani altyapı olarak yapılmış bir şeyler. Çünkü Update 8 güzel bir güncellemeydi. Evet dostlar, güncellememizde eklemek istediğim bir şey var mı? Hemen bakayım. Hepsini anlattım şu an. Dostlar bir de şunları ekleyeyim. Bu ayarlardan şey yapabiliyorsunuz artık. Kendinizi ölümsüz. Hani yapı yaparken malzeme kullanmama gibi gibi özellikler artık aktif edebiliyorsunuz. Ama bunlar da hileye girdiği için biz bunları yapmayız büyük ihtimal hiçbir zaman. Ama bunları da bilin. Evet dostlar, bu kadardı. Bugünkü videomuz bu kadar. Daha güncelleme vesaire gelirse zaten ben anlatmaya devam ederim. Bugün yeni bölümümüz de gelecek inşallah, SatisFactory. Dayıyla birlikte gelir büyük ihtimal. Evet dostlar, bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.